Genç Abi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün online kafa topunda özel çark çevireceğiz. Her zaman yaptığımız gibi özel çark çevirip videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar haftaya Genç Abi kanalında canlı yayınlarımız başlayacak. Herkesi bekliyoruz. Umarım gelirsiniz. İzleyen bütün kardeşlerim hepsi canlı yayına katılırsa sevinirim. Bugün Noel Baba'yla, zamanında da Noel Baba'yla bir özel çark çevirmiştik. Bakalım bu sefer güzel bir şey gelecek mi? Çevirelim bakalım. Arkadaşlar bir duyurum var. iki bin aboneye ulaştığımız zaman bir çekiliş yapacağım. Ufak bir çekiliş. Online kafa topu çekilişi tabii ki de. Genç Abi kanalında olacak bu çekiliş. Umarım iki bin aboneye ulaşırız. Hedefimiz şu an iki bin abone. İnşallah ulaşırız. Demin önce canlı yayın yapmaya çalıştım. Bir abone kaybettim. Bir abone gider, bin abone gelir. Umarım gelir. Gelmeyebilir de. Evet. Çevirelim bakalım. Çeviriyoruz. Evet. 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 Kupa geldi. Ne kupası? Evet, çok güzel. Kullanmayacağım şeyler geliyor ya. Oyuna girmiyorum. Niye bunlar geliyor? Ha bu arada arkadaşlar isteklerinizi kabul edeyim. Bir sürü istek var. Yok, daha özel çark çevirmeyeceğim. Saçma sapan şey geldi. İsteklerinizi kabul edeyim. Şöyle bütün istekleri kabul edeceğim tabii ki de. Hepinizi seviyorum. Cansınız, ciğersiniz. Umarım iki bin aboneye ulaşırız. Allah'ın izniyle. Hepsini kabul etmek zor olacak ama İnşallah iki bin aboneye ulaşırız ya. Canlı yayın yaptık. Bir abone kaybettik. Üzüldüm ya. Bayağı bir istek birikmiş. Kabul etmesi çok zor. Oyuna girmediğim için bir sürü istek gelmiş. Şöyle hepsini kabul edelim.
Evet. Tamam. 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 Vay maşallah ya, bitmedi. Hele şükür bitti. Evet. Bu dakikaya iz- bu dakikaya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu paylaşmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Umarım iki bin aboneye ulaşırız. Hedefimiz iki bin abone. İnşallah ulaşırız. Ben size güveniyorum. Güvenimi boşa çıkartmayacağınıza eminim. Zaten çıkartmayacaksınız. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.